Hey beni izleyen insanlar. Bugün sonbaharda okumak istediğim kitaplardan bahsetmek istiyorum. Evimde olan kitaplara odakladım kendimi bu sefer. Çünkü bayağıdır elimde gerçek bir kitap tutarak video çekmiyordum. Bu videonun içindeki bütün kitaplar evimde bulunan fiziksel kitaplar üzerinde olacak. Başka okumak istediğim kitaplar tabii ki var ama bunları göstermek istiyorum ve bunların sonbahar temasına uygun olduğunu düşündüm. Bazı kitapları okumak istesem bile mevsim uymadığı için, gerçek hayattaki mevsim uymadığı için bazen erteliyorum. Bu kitapları da bazılarını erteledim aslında. Bazılarını daha da erteliyordum. Ama baktım ki sonbahar için de uygun olabilecek türde bir kitap olduğunu düşündüğüm için bu videoya dahil etmek istedim. Evimdeki sonbahara uygun kitapları göstereceğim aslında okumadıklarım. Belki siz de okumak istersiniz diye. Benim listem bu şekilde. İlla ki bunları okuyacağım diye bir şey yok ama bunları okursam çok güzel olur. Çünkü evimdeki kitapları da okuyup bitirmek istiyorum açıkçası. Okumadığım bir kitap kalsın istemiyorum evimde hiçbir zaman ama böyle bir şey mümkün olmayacak büyük ihtimalle. İlk bahsetmek istediğim kitap Jeff Vandermeer'in yazdığı Tuhaf Bir Tehlike. Ben Jeff Vandermeer'in Southern Reach üçlemesini okumuştum. Burada da o şekilde bırakmışlar. Onu niye Southern Reach olarak bıraktılar bilmiyorum çeviride ama kitap Tuhaf Bir Tehlike adıyla çevrilmiş. Çevirmenin adı Mehmet Boran Evren. Epsilon yayınlarından çıkmış. Bayağı kalın bir kitap ve dış görünüşü olarak da tam sonbahara benziyor bence. Gerçekten bence sonbahar denince akla gelebilecek ilk dizaynlardan birisi olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bu kitap çok uygun geldi. Kalın olmasına rağmen hafif kitap. Bunu okumak istememin ilk sebebi Jeff Vandermeer'i seviyorum. Özellikle Yok Oluş adıyla çevrilmişti sanırım Southern Reach'in ilk kitabı. O kitap benim en sevdiğim kitaplardan birisi. Bu da okumak istediğim bir kitaptı. Çünkü beni aslında bu kitabı almaya iten kapağı hoşuma gitmişti. Adı ilgimi çekti ve arkadaşlar bir maceraya çıkıyorlar. Bu macerada da evren tehlike altında. Dünya ve birden fazla başka evrenler de var aslında ama sanırım biz dünya ve başka bir evren daha var. Bir tanesiyle bir sürü evren var ama sadece bir tanesi ve dünya ile arasındaki çatışmaya odaklanıyoruz. Bu arkadaşlar yeni bir yere gidiyorlar. Sanırım birazcık da böyle büyülü bir ev, büyülü bir orman olduğunu falan da duydum. Kitabı okumadığım için neler olduğunu bilmiyorum. Hiçbir insandan da bu kitap hakkında bir yorum duymamıştım açıkçası. Bu kitabın çevrildiğini gördüm ilk olarak. Adını da hiç duymamıştım. O yüzden almak istedim bu kitabı. Ama umarım bu kadar uzun olmasına rağmen daha kısa sürede akıcı gidecek bir kitaptır diye düşünüyorum. Macera kitaplarını çok seviyorum ben. Özellikle de arkadaşların içerdiği, arkadaşlıkların içeride olduğu macera kitaplarını seviyorum. Bunun da öyle olmasını umut ediyorum. Umarım çok küçük değillerdir bu arada maceradaki arkadaşlar. Aynı zamanda çok fazla çizim de var. O da çok hoşuma gitti. Hiçbirine denk gelmiyorum şu an. O yüzden size bir tane bile göstermedim. Aslında bayağı vardı demin. Bunu konuşmadan önce sayfaları çevirirken gördüm. Ama ilk sayfada var. En azından onu gösterebilirim sanırım. Böyle küçük tatlı Görseller var, resimler var. Tatlı duruyor gerçekten. Açıkçası böyle bir büyülenip bir unutayım istiyorum. Okuduğum kitaplar artık bana yaşadığım hayatı unutturmuyor. Yaşım büyüdüğü için sanırım. Ama belki bu birazcık da olsa unutturabilir. Çünkü yok. Galiba yetişkin bir kitap değil. Bu da sanırım genç yetişkinde. O yüzden karakterler biraz küçük olabilir. Ama bilmiyorum, yine de okumak istiyorum. O yüzden ya bir de Jeff Vandermeer'in anlatıcılığına da güveniyorum açıkçası. O tuhaf hikaye anlatıcısı olarak bilinen bir kişi zaten. Açıkçası böyle bir kitap okuyacaksam ona güvenirim diye düşündüğüm için adını görüp, kapağını görüp aldım açıkçası. Bir de o macera ve arkadaşlıklar diyordu. Bana satıldı o kitap gerçekten. Bahsedeceğim diğer bir kitap yine sonbahara bence çok güzel bir kapağı var. Bu kitabın adı Saklı Dünya. Merlin Sheldrake'in yazdığı bir kitap. Aynı zamanda çevirisinde de Şiirsel Taş adında bir çevirmen yapmış. İsmi değişik. Hayatımda hiç Şiirsel diye bir insan adı görmedim açıkçası. Öyle bir insanla tanışmadım. Şiir diye bir insanın adını biliyorum ama. Fakat Şiirsel daha da değişikmiş. Ve bu kitabı çevirmesi de bence güzel açıkçası. Çok böyle rahatlatıcı duruyor bence. Tam sonbaharlık bir kapağı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Mantarlar hakkında genel olarak böyle mantarların geleceğimizi, günümüzü, geçmişimizi nasıl değiştirdiğinden bahsediyor. Mantarlar hakkında daha fazla bilgi almak istediğim için aslında bu kitabı da okumak istedim. Onun dışında kapağı da benim ilgimi çekmişti. Bunu da çevirisi olmadan görmüştüm aslında. Burada da bazı fotoğraflar da konmuş. O da güzel. Kurgu olmayan bir kitap. Bu kitap hakkında da hiçbir şey duymadım ama güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Mantarlar ilgimi çekiyor. Bu tarz doğa kitapları okumayı seviyorum ben. Rahatlatıcı bulduğum bir tür. O yüzden bu da onlardan birisi olur diye umut ediyorum. Açıkçası elimde tutmak bile beni mutlu ediyor ve rahatlatıyor şu an. Çok mutlu oldum. Bitkiler hakkında kurgu olmayan kitaplar okumayı da o yönden de seviyorum açıkçası. Bitkileri seviyorum. Ormanı çok seviyorum. Mantarlar hakkında da bir şeyler öğrenmek isterim açıkçası. O yüzden bu kitabı okuyacağım. Bilgilerimi söyleyeceğim. Çünkü şu an okumadığım için ne hakkında olduğunu bilmiyorum ama bayağı mantarlar hakkında derin bir bilgi olduğunu öğrendim. Merlin Sheldrake sanırım yazarı. Bayağı mantarlara karşı böyle bir hayranlığı var anladığım kadarıyla. Öyle bir şey okuduğumu hatırlıyorum çünkü Goodreads sayfasından bakmışımdır büyük ihtimalle. O yüzden bu kitabı merakla bekliyorum okumayı. Belki başlarım. Çünkü bir de kurguyu kurgu olmayan kitaplarla birleştirmeyi daha da seviyorum. Hani onları aynı anda okumak güzel oluyor açıkçası. Ki eskiden şöyle yapardım. Kurgu olan kitapların yanına kurgu olmayan bir tane falan eklerdim. Şimdi kurgu olmayan kitapların yanına kurgu olan ekliyorum artık. Gerçekten bu klişeye geldiğimi hissettim. Öyle bir klişe var kendi hayat içimde açıkçası. Kimseden gördüğüm için herhalde böyle bir klişe oldu ama sanki böyle kurgu olmayan kitaplar daha büyüyünce insanlar okurmuş gibi geliyordu. Artık ben de oralara yöneldim. Daha çok ilgimi çeken konular hakkında kurgu olmayan kitaplar okumaya yöneldim. Daha önceki videolarımda da birazcık bahsetmiştim. Özellikle de bu doğayla alakalı kitaplar güzel oluyor bu karmaşık dünyanın içinde. Hoşuma gidiyor. Mantarlar da çok çeşitli biliyorsunuz. Ve çok farklı yerlerde kullanılıyor. O yüzden merak ediyorum bu kitabı. Bahsedeceğim diğer bir kitap Vigdis Hjorth'un yazdığı Miras adlı çevrilmiş. Çeviren kişi de Dilek Başak. Oslo'da öğretmenlik yapıyormuş, demin okudum. O yüzden Norveççe aslında çevirdiğini tahmin ediyorum. Fakat yazmıyordu kitabın bir yerlerinde. Eskiden yazıyordu diye hatırlıyorum. Belki hala yazıyordu. Şu an çok fazla kitaplara dikkat etmiyorum. Genellikle Storytel'den de okuduğum için hani çevirmeni de olmuyor çok fazla. Bu kitap aslında daha kışlık görünen bir kitap bence. Ama sonbahara da gidebileceğini düşünüyorum. Travmatik bir aile hikayesi olduğunu duydum. Ve sanırım yazarın kendi ailesinden de yola çıkarak o yüzden gerçek bir hikayeyi de anlattığını okuduğumu hatırlıyorum Goodreads'te. Bazı insanlar travmatize oldum falan diye yorum bırakmışlar. Merak ediyorum açıkçası. Aile draması izlemeyi severim ama genelde zengin ailelerin dramasını izlemeyi severim. Çünkü yoksul ailelerin draması gerçek hayat zaten <laughs> açıkçası hani o hoşuma gitmiyor, eğlendirmiyor beni. Zengin insan problemleri izlemeyi seviyorum ben. Okumayı da seviyorum. Çok fazla okuduğum bir kitap aklıma gelmiyor. Severim diye tahmin ediyorum. Aile dramasını genel olarak severim aslında. Özellikle de daha çok böyle büyük jenerasyonlara yayılmış bir aile hikayesini de severim. İlla drama olmak zorunda değil. Aynı zamanda Fonda Lee'nin bir fantastik kitabı var. Orada da bir aile draması var esasında. Ama ne diye çevrildiğini hatırlayamadığım için şu an söylemiyorum. Sadece ilk kitabını okumuştum ama o seriye devam etmek istediğimi fark ettim şu an. Miras'ta dediğim gibi bir aileyi takip edeceğiz. Yazar kendi hayatından esinlenerek yazmış. Kötü bir hikayesi var hatırladığım kadarıyla. Bu kitabın da kapağını beğendiğim için almıştım bu arada. Ne hakkında olduğunu bile bilmiyordum doğru düzgün. Bir de Norveç'i çok seviyorum ben. O yüzden almıştım. Bahsedeceğim diğer bir kitap aslında yine kışlık gibi hissettiğim bir kitap. Bu Dag Solstad'ın yazdığı Profesör Andersen'ın Gecesi adıyla çevrilmiş ve çevirmeni de Banu Gürseler Svendsen. Soyadı başka. Birisiyle evlenmiş sanırım. <laughs> Norveçli bir insanla. Bu kitabı neden kışlık olarak düşünüyorum? Birincisi bu renk nedense bana kışı hatırlatıyor. Açıkçası yazlık bir renk gibi gelmiyor. Sonbaharlık bir renk gibi de gelmiyor ama bu kitabı da okumak istiyorum. İnce bir kitap zaten. Bitirmek istiyorum ve belki bir de Noel zamanı geçtiği için kitap aslında birazcık şöyle yapayım. Çok terledim. <laughs> Noel zamanı geçtiği için tam o zamanlara gelmeden, böyle Aralık zamanlarına gelmeden eğer okuyup beğenirsem tavsiye de etmek istiyorum. Bu yazardan bir kitap daha okumuştum ve hayatımda çok nadiren ben bir yıldız veririm, bir yıldız vermiştim. Ama bu kitabın konusu ilgimi çekti. Bir yaşlı bir adam var. Noel zamanı Norveç'te camında bir cinayete tanık oluyormuş. Ve bu cinayeti de polise bildirsem mi bildirmesem mi derken bir sürü şey aklından gelip geçiyor. Hayatını sorgulamaya başlıyor. Çeşitli şeyler sorgulamaya başlıyor. Merak ediyorum. İnce bir kitap. Diğer kitabı Dag Solstad'ın, onu da bir yere bırakacağım çünkü hatırlamıyorum. Masumiyet ve Mahcubiyet tarzı bir şeydi. Onu bir yerlere koyacağım. Çok güzel başlamış. Dedim ki wow, bu benim en sevdiğim kitaplardan birisi olacak gibi geliyor diye başlamıştım ama bu kadar mı kötüye gider bir kitap ve bir yıldız vermiştim.
Goodreads'teki yorumumu okudum. Çok fazla hatırlayamadım kitabı neden bu kadar nefret ettiğimi ama çok güzel bir yorum bırakmışım bence o sırada. Tam böyle sıcağı sıcağına yazdığım bir yorumdu zaten diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Bir şans daha vermek istedim çünkü bu kitap hoşuma gitti. Konusu hoşuma gitti açıkçası. Bu renk hoşuma gitti daha doğrusu. Niye yalan söylüyorum? Yalan söylemiyorum da. Bu kitap kapağı hoşuma gitti diyecektim ama kapağında hiçbir şey yok. Kötü bir kapağı var bence. Rengi hoşuma gitti. İnce bir kitap aldım. Bu adamın bir daha bir şans vermek istiyorum. Adam olduğunu düşündüm. Daha Gün demek adı. Gerçi Gün Türkçe'de de bir isim var Gün diye. Sırada bahsedeceğim kitap iki tane Agatha Christie kitabı. Elimde iki tane Agatha Christie kitabı kaldı. Bunlardan bir tanesini okumuştum. O da Nil'de Ölüm'dü zaten. Yani bu seriden. Bu seri değil. Poirot serisi aslında. İlk olarak bahsedeceğim kitap çevirileriyle bahsedeceğim. Üçüncü, buraya yazmıştım. Üçüncü kız olarak çevrilmiş ve Poirot serisinde 40. kitap. Aysu'nun en sevdiği yazarlardan birisi. Poirot'u okumayı seviyor daha çok serilerde de. Ben de o yüzden ilgimi çekmişti. Bunlar da uygun fiyatlıydı diye almıştım. Bu üçüncü kız olarak çevrilmiş ve bilinen şekli şu. Poirot'un kitabın başından sonuna kadar gözde, yani göz ortasında olmasıyla bilinen bir kitapmış. O yüzden bunu okuyacağım. Bilmiyorum. Sonbahara her türlü uygundur bence gizem kitapları. Kim öldürdü kitapları ki sanırım bu kitapta kim öldürdü değil. Cinayet işlediğini sanan bir kızın hikayesi. Neyi çözmeye çalışacak bilmiyorum. Bu da Poirot'un diğer bir kitabı. Bu kitapta ve Perde İndi olarak çevrilmiş ve 44. kitabı olarak geçiyor. Son kitabı anladığım kadarıyla çünkü Poirot'un da son davası, baktığı son bir şeyler, bilmiyorum. Bunun da ne hakkında olduğunu bilmiyorum ama sanırım Poirot hasta. Hasta olduğu için kendisi cinayeti çözemiyor. Bir arkadaşından yardım alıyor. Bir arkadaşıyla birlikte cinayeti çözme kitabı olarak anladım açıkçası. Bilmiyorum, okumadığım için. Bahsedeceğim son bir kitap ise Üçleme. Bu üçleme. Üç Cisim Problemi, Xin Liu'nun kitabı. Bu kitabı bayağıdır okumak istiyorum. Herkesin favori kitabı oldu neredeyse. Bu sene okuyanların favori kitabı oldu. Geçen sene okuyanların favori kitabı oldu. Bayağıdır duyuyorum. Sağ olsun Urkan'dan dedim ki bana ödünç verirsin. O sırada işte aslında bir tane videoda çekmiştik. Arkadaşımız Gülşen'i ziyarete gidiyorduk. Ödünç verirsin diye tahmin ettim. Hepsini aldı. Üçünü birden alıp bana göndermiş. Diğer ikisini de şuralarda bir yerde görebilirsiniz zaten. Hemen Haruki Murakami'nin kitabının altında yer alıyor. Yukarıda daha onları yerleştirecek yer bulamadım ama bugün yerleştireceğim onları bir yere diye düşünüyorum. Bu seriyi hızlıca okuyup bitirmek istiyorum ve ben de beğenmek istiyorum açıkçası. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece insanlar uzaylılarla iletişime geçiyorlar ve dünyanın sonu gelmeye yaklaşan bir kısımdayız. Bilmiyorum. Hikayesinin gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü herkes çok güzel olduğundan bahsediyor ama neden, yani ne konusu olduğunu anlattıklarında bile hatırlamıyorum açıkçası. Tam olarak anlayamıyorum bile ne tarz bir konusu olduğunu. Farklı bir karakterler, bir sürü karakterler var. Karakterlerin çok fazla elle tutulur, göze görülür karakterler olmadığına dair şeyler de duydum. Fakat hikayesi güzelmiş. Dizisi iğrenç diye duydum.
İlk kitabı da yine ince sayılır aslında. Tam sonbaharlık bir kitap mı bilmiyorum ama sonbaharda bana bir şeylerle iletişime geçme olayı bana sonbaharı anımsatıyor açıkçası. O yüzden neden olmasın diye koydum. Sırf okumak istediğimi göstermek istediğim bir kitap olduğu için de koydum aslında. Bilmiyorum, belki bu videoyu koyarsam okumam da hızlanır diye düşünüyorum. Umarım çok beğenirim ve üçünü ard arda okurum. Şu sıralar Dune'u bitirmeye çalıştığım için aslında yeni bir seriye başlamamaya çalışıyordum. Fakat olmayacak gibi. Bu Eylül ayında bir sürü kitap okumak istiyorum. Özellikle de bu kitapları okumak istiyorum. Evimdeki bu kitaplar da azalsın, okunmamış olmak istemediğim için. Bu şekilde sonbahar zamanında okumak istediğim birkaç kitaptan bahsettim. Belki tavsiye alırsınız. İlk iki kitap bence tam sonbaharlı kitaplar. Diğerleri birazcık ekstra oldu. Ama şu kitapların kapaklarına bakarsanız bile. Böyle okumak istediğim birkaç tane kitap paylaşmak istedim sizinle sonbahar zamanlarında özellikle. Umarım memnun kalmışsınızdır. Okudukça haber veririm zaten bu kitap böyleydi. İsterseniz tavsiye ederim etmem diye. Siz yine kendi tercihinize göre alır okursunuz ya da okumazsınız. Bu şekildeydi. Umarım eğlenmişsinizdir birazcık da olsa. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bahsedeceğim diğer bir kitap. İki tane Christina Aguilera diyecektim. İki tane Agatha Christie kitabından bahsedeceğim.